Biz şimdi İsa Aleyhisselam gökte yaşıyor diyoruz. Bu hadis-i şerifle sabittir. İhsan Hoca dedi ki, hocam ilahiyatta dedi bir kişi bulur musun acaba İsa Aleyhisselam'ın ineceğine inanan? Ya bir kişi denir mi dedim ya, bu kadar ehli sünnet var. O artık dedi o kadar normalleşmiş ki. Şimdi Buhari, Müslim'deki hadisleri inkar bu kadar normalleşirse sen de ne anlayacaksın? Adam profesör, ben hadisçiyim, tefsirciyim, şucuyum, bucuyum, işi gücü. Ayeti inkar, hadisi inkar. Kadının namazının en eftali nerede? Evinin en ücra köşesinde. Hadis mi? Sahih mi? Tamam. Tirmizi'de geçiyor. İbn-i Huzeyme'de geçiyor. İbn-i Hibban'da geçiyor. Buhari'nin şeyhi İbn-i Ebi Şeybe'nin Musannef'inde geçiyor. Geçiyor da Tabaranilerin meaciminde geçiyor. İşte geçiyor. Kadın orada bir program yapmış Beyaz TV'de. Attım onu da, videoda izlediniz mi? Bak orada kadın program yapıyor. Ya bu bizim hocalardan biri hadisi okuyor, mana veriyor. Mustafa Karataş da orada oturmuş. Mustafa Karataş tehlikesi de var biliyorsunuz. Çok büyük bir tehlikelerden biri. O da oturmuş orada. Kadın da veriyor ona gazı, veriyor ona gazı. Hocam bu ne biçim konuşuyor? Bu ne biçim konuşuyor bilmem ne. Dur, dur, dur diyor. Ben onu diyor şimdi bak. Yahu diyor. Şimdi diyor bunun da diyor sakalı benden uzun diye bunu benden hoca zannederler diyor. Halbuki o konuşan ondan hoca. Çünkü o şov mu? Tamam neyse tamam. Beyaz değilmiş aman ha. Melih Bey'le çatışmayalım yine. Kendisine selamlarımızı iletiyoruz buradan. Efendim şovmuş. Bak düzeltiyoruz abi. Düzeltmeye müsaitiz yani. İnadımız yok. Ondan sonra o kadın buna veriyor gazı, bu da diyor dur diyor. Bir de not alıyor falan böyle. Büyük allame gibi böyle. El cevap. El cevap diyor. Bu ne diyor ya? Şimdi dese ki böyle bir hadisi ben kabul etmiyorum dese, hadisi inkar etti olur. Başka bir şey yapıyor. Ben böyle bir hadisi kabul etmem. Peygamber böyle bir şey buyurmamıştır. Bu uydurmadır dese, hadisi inkar etti deriz. Öyle mi? Bu ne yapıyor şimdi? Bu farklı bir şey yapıyor. Bizim diyor hadis kaynaklarımız var kardeşim. Bir diyor kütüb-ü sitte var. Bir de diyor kütüb-ü tis'a var. Bu diyor bunların hiçbirinde yok. Bir baktık nerede var? Tirmizi'de var. Tirmizi nereden? Kütüb-ü Sitte'den mi? Hiçbir kaynakta yok diyor ya. Bir de diyor bu şarlatana bak diyor bilmem ne diyor. Adam ne var kılığından kıyafetinden sakalı uzun diye sarığı var. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cübbe sarığı var.
Sallallahu teala aleyhi ve sellem. O bizim mübarek Turgar Güler de, o da işte ne bilsin çocuk. O da çıkartmış o Mustafa Öztürk. Hocam diyor herhalde Peygamberimiz cübbe şalvar giymiyordu değil mi diyor. O da eyvallah diyor. Ona da yani mübarek daha yaşı gençtir herhalde benden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lebisi aleyhi cübbetün şamiyetün, üzerinde Şam işi cübbe var. Efendim diye Buhari'de hadis var. Şalvar giyer misin ya Resulallah? Ne demek diyor? Fil leyli ve nâr fis seferi ve hazari. Evde de ocakta da yolculukta da gece gündüz devamlı şalvar giyerim. Çünkü bana Allah tesettürü emretti. Şalvardan daha örten avret yerimi bir şey bulamadım diyor. Bu da Ebu Yala'da var. Büyük muhaddistir. Müsnedi var. Ve Tabarani'de var mı? Cem-i Kebir'inde var. Resulullah şalvar cübbe giyer miymiş? Ya şimdi adamlar, ben şimdi bu kadına ne diyeyim, Turgay kardeşimize ne diyeyim? Niye? Karşısında ne var? Prof var. Prof var. Hadisçiyim diyor, tefsirciyim diyor. O diyor ki, bu giymemiştir değil mi diyor. Eyvallah giymemiş olsun diyor. İlme bak ya. İlme bak, seviyeye bak ya. Profesör bunlar ya, seviyeye bak. Kütüb-ü Sitte'de değil, TİSA'da bile yok diyor. Halbuki Sitte'de bile var. Bu adam profesör. Şimdi bu Show TV'ye kim acısın ya? Bu adamlara program yaptırıyor. Din adına bunları konuşturuyor. Bir de bunları hoca zannediyor. Bir de bunlara masraf para ödüyor. Şimdi Nihat Hoca'nın aldığı paralar helal olsun denmez mi şimdi yani? Helal olsun yani. Allah Allah. Para almak hoş, haram değil. Helal olsun dedi. Şimdi bunların aldığı paraya ne denir? Haram olsun dedin. Neden? Olan hadise yok diyor. Kütüb-ü Sitte'de TİSA'da yok dediği hadis Tirmizi'de var. Ah gidi kardeşlerim ya. Siz de bu prof etiketini gördünüz mü? Hemen şeyleriniz eriyor yani. Buzlarınız eriyor yani. Kanatlarınız aşağı iniyor yani. Ya dinlemiyorsanız kurtuluyorsunuz. Bir şey demiyorum ama kurtuluyorsunuz ama bu millet ne yapacak? Bu millet ne yapacak? Allah ya Rabbi. Bu alim kılıklı insanlara cehalet aşlayan adamların şerrinden Allah ümmeti muhafaza eylesin. Bunlara verdiği imkanları iptal eylesin. Görevlerinden cümlesini azleylesin. Allah bu millete ehli sünnet alimler dinleme şuurunu ihsan eylesin. Amin. Bütün ekranlarda da ehli sünnet alimleri göreceğimiz günleri Rabbim nasip eylesin. Amin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi.